Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere dört farklı üniversitenin alım sonuçlarını, kaç puanla hangi bölüm kapatmış onlara bakacağız arkadaşlar. Ee, videonun detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, danışmanlık hizmetimiz için eğer isteyen arkadaşlarımız olursa Güncel Bilgi Seli Instagram adresimize mesaj atıp bilgi sahibi olabilirler. Şimdi detaylara geçelim. Şimdi arkadaşlar e, Necmettin, burada Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin alım sonuçlarından başlayalım. Şimdi burada büro personeli, koruma ve güvenlik, destek personeli ve yine koruma ve güvenlik alımları olmuştu. Kaç puanla kapatmış hemen bakalım. Evet, büro e, personeli arkadaşlar seksen dokuz virgül üç puanla kapatmış. E, peki hangi şartlar isteniyordu hemen bakalım. İşletme, iktisat, maliye, kamu yönetimi, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, insan kaynakları yönetimi gibi bölümlerden mezun olma şartı vardı. Diğerlerine de isterseniz bakalım. Ön lisans için koruma ve güvenlik görevlisi vardı arkadaşlar burada. Daha sonrasında bakalım. Ee, yine bir kadın e, güvenlik görevlisi e, alımı vardı. Koruma ve güvenlik görevlisi alımı vardı. Daha sonrasında yine destek personeli hizmetli olarak bir alım vardı arkadaşlar burada. Bakalım herhangi bir şart istenmiş mi? Şart yok arkadaşlar. Hasta bakıcı olarak e, orta öğretim kurumlarının herhangi birinden mezun olmak, vardiyalı ve nöbet e, usulü çalışmaya engel olmamak gibi bir alım vardı burada. sekiz kişilik kadro açılmış. Koruma ve güvenlik görevlisi erkek alımı vardı. Ee, yine burada ön lisanstan bir alım gerçekleşmiş. Ee, bir bakalım buradaki e, sonuçlar ne olmuş. Şimdi koruma ve güvenlik görevlisi olarak arkadaşlar seksen sekiz bakıyorum. seksen dört virgül dört puana kadar düşmüş puanlar. Şimdi diğer alıma bakalım. Diğer kadın için olan koruma ve güvenlik görevlisi alımına bakalım. Burada da puan seksen bir virgül dokuza kadar düşmüş arkadaşlar. Destek personel hizmetli olarak arkadaşlar puanlar doksan puanla kapatmış. doksan virgül dokuz puanla kapatmış. Hasta bakıcı olarak arkadaşlar burada seksen altı virgül on dört puanla kapatmış. Bir diğer alımımız arkadaşlar İzmir Demokrasi Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'nın yaptığı bir alımdı arkadaşlar. Burada e, büro personeli alımı oldu. Yine büro personeli ve psikolog alımları oldu. Peki buradaki şartlar neydi? Ona hemen bakalım. Burada yükseköğretim kurumlarının herhangi bir lisans programından mezun olmak, P üç puan türünden en az yetmiş almak ve iyi derecede bilgisayar kullanabilmek, ön muhasebe, bilgisayarlı muhasebe ve kamu ihale mevzuatı konularında eğitimli olmak ve bunları belgelendirmek. Ee, yine bilgisayar sertifikası veya bilgisayar içerikli ders alıp başarıyla tamamladığını gösteren onaylı transkript, ön muhasebe, bilgisayarlı muhasebe ve kamu ihale mevzuatı ile ilgili eğitim aldığını gösteren M E B onaylı. Ee, burada bir belge istenmiş. otuz beş yaş şartı var. Ee, burada yine en az altmış puan istenmiş. İyi derecede bilgisayar kullanmak. Ee, burada bilgisayar sertifikası istenmiş. Yine e, yönetici asistanlığı, resmi yazışma, dosyalama, arşivleme konularında eğitim aldığını gösterir. M E B onaylı e, sertifika aldığı, yani sertifika istemiş. Yani bu, bu sertifikanın ismi ne, ne mesela, yani bu kadar şey isteniyor da, yani bu sertifikanın bir ismi olur ve ondan yani biraz şüpheli bir alım olarak görüyorum bunu. Çok Sevdiğim bir alım olmadı. E, burada psikoloji alımı vardı. E, yetmiş puan, en az yetmiş puan şartı ve Y D S şartı istiyordu. En az seksen beş puan istiyor. Bu da çok yüksek. E, böyle bir şartı vardı. Burada arkadaşlar yetmiş dört virgül dört puanla kapatmış büro personeli. E, ikinci alıma bakalım. İkinci personel alımı, yani büro personel alımına. Burada da altmış üç puanla kapatmış. Yani ne alaka mesela şimdi ben çok anlayamadım. E, psikolog alımına da bakalım arkadaşlar. Burada da yetmiş bir puan. Y D S puanı da arkadaşımızın seksen sekiz diye hatırlıyorum. seksen sekiz virgül yetmiş beş. Devam edelim, diğer alıma geçelim. Ee, Kocaeli Üniversitesi hemşire alımı arkadaşlar. Bakalım Kocaeli Üniversitesi'nin sonuçlarına bakıyoruz. Ee, hemşire alımı burada bakalım yetmiş altı virgül sekize kadar puanları düşmüş. Burada arkadaşlar e, alımı da bir bakalım isterseniz. Hemşire alımı lisans herhangi bir şey istememiş. Büro personeli İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Sosyal Bilimler Fakültesi, İşletme, e, Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültelerinin Sağlık Yönetimi veya Sağlık İdaresi lisans programları, e, ondan sonra halkla ilişkiler, halkla ilişkiler reklamcılıkla ilgili büro personeli alımları olmuştu. Bakalım şimdi sonuçlarına. Evet, burada büro personeli sağlık yönetimi ve sağlık idaresinden e, burada seksen altı puanla arkadaşlar bir alım gerçekleşti. Daha sonrasında halkla ilişkilerle ilgili bir alım seksen sekiz puanla kapatmış oldu. Diğer alımın e, sonuçlarına geçelim. Evet arkadaşlar, son alımımız da Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'ydi. E, burada büro personel alımı oldu. Muhasebe vergi uygulamaları ile ilgili ve bir yıl iş deneyimi istenmiş. E, yine elektrik ve elektronik teknolojisi ile ilgili bir yıl iş deneyimi istendiği bir alım var burada. E, daha sonrasında bakalım büro personel alımı var. İşletme, işletmecilik, işletme maliye gibi bölümlerden mezun olma şartı istenmiş. Muhasebe yine büro personeli iki kişi. Muhasebe ve finansman, muhasebe ve finansal yönetici, siyaset bilimi, kamu yönetimi lisans programlarından yine birer yıl arkadaşlar burada tecrübe istenmiş. Evet, sonuçlarına bakacak olursak arkadaşlar büro personeli için seksen bir virgül burada beşe düşmüş. Elektrik elektronik için bakıyorum seksen üç virgül sekize puanlar düşmüş. Yine büro personeli seksen üç puanla atama olmuş. Ve yine bir büro personeli seksen bir virgül beş puanla atamalar gerçekleşmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, sağlıcakla kalın.